Kürdü Türk'e, Türk'ü Kürt'e düşman etmeye çalışanlar gerçekte her iki halkın da ortak düşmanıdırlar ve iç cephe ancak bu bilincin yerleşmesiyle tahkim edilebilir. Kürt meselesinin çözümü için referans olması gereken model Malazgirt ruhudur. Raporumuzda detaylıca ele aldığımız üzere bin yılı aşkın bir süredir Türkler ve Kürtler İslam kardeşliği temelinde ortak bir kader bilinciyle hareket etmiş, bu toprakların kapılarını birlikte İslam'a açmış, ortak vatan haline getirdikleri bu topraklarda yüzyıllarca kardeşçe birlikte yaşamışlardır. Bugün de önümüzdeki yüzyılı inşa edecek olan ruh aynı kardeşlik ruhudur. Cumhurbaşkanı Sayın Erdoğan tarafından dile getirilen Türkiye Yüzyılı vurgusu önemlidir ve değerlidir. Bu vizyonun hakkıyla hayata geçirilebilmesi için geçen yüzyılın büyük bir kayıp yüzyıl olduğu gerçeğiyle yüzleşmek gerekmektedir. Önümüzdeki yüzyılın da kayıp olmaması için bin yıl önce Malazgirt'te tesis edilen İslam kardeşliği temelinde Türküyle Kürdüyle ortak bir gelecek inşa edilmeli ve bunun hukuku ihya edilmelidir.